Sizlerle beraber Chapter 2 burada gösterdiğim gibi arkadaşlar, Mobizen zaten altta gösteriyor. Burada garip garip şeyler var. Web game diyerek başlayalım arkadaşlar isterseniz. Direkten. Ya skip dedi ya. Hayır, skip. Ya arkadaşlar. Bu introyu geçelim arkadaşlar. Sizin canınız sıkılmasın diye. Arkadaşlar başladık. Kıskı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazcık korkmaya başladım. Bu tarafı geçelim arkadaşlar. Birisi bize wake up dedi, yani uyan dedi. Chapter 2. Tamam, anladık kardeşim, anladık anladık. En azından bu Chapter 3 gibi çok fazla korkunç değil. Yani sadece introsu korkunç değil mi? <laughs> Değil mi? Yani arkadaşlar inşallah tamamı da korkunç değildir. Buradan nereye gideceğiz? Direkten burada ilerleyelim. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Hoppala hoppala. Buradan ben birazcık oynadım arkadaşlar. Videosunu yemin ederim izlemedim arkadaşlar. Ben birazcık oynamıştım başka zaman. Tamam. Neden gülüyorsun dostum?
Does someone need a hug?
Sonsuza kadar basacağım sana.
Give me a big I promise I won't bite.
Jumpscare alabilecek misin? Yok, aynı şeyler söylüyor. Hop. Şunları çekelim arkadaşlar. Ama sizi tabii ki de ben uğraştırır mıyım arkadaşlar? Hayır. Direkten anahtarı alalım. Ve anahtarı aldık. Buradan yerden gidiyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Her zamanki gibi her YouTuber'ın söyledikleri sözler. Siz de bir anlayın yani ya şunu. Arkadaşlar ben burayı çok zor geçmiştim. Ama ben burayı çok zor geçmiştim. Ve yerden aynı şey geldi. Allahu Ekber, vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Buradan buraya gidiyoruz.
Oh, sorry.
I didn't mean to scare you.
Ne diyorsun?
I was just trying to turn the power back on.
Arkadaşlar benim bu kadar İngilizcem yok lan.
Here.
Ne diyorsun dostum? Heh, buradan aldım. Ne yapacağım? Herhalde buna saracağım. Başka ne var? Başka var mı? Ha, bir de bu var. Arkadaşlar şeyim kafayı yedi. Tamam. Buradan şimdi ne yapacağım? Aha. Tamam. Buradan buraya mı? Tamam, şimdi ne oldu?
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Şimdi sen buraya geleceksin.
Thank you. I'd like to pay you back.
Şimdi sen şuraya geleceksin, anladım.
There's a train station nearby. You need a code, and I have it. We're gonna get out of here. As soon as you get on up here.
Ha, bak oraya geldi arkadaşlar.
<laughs>
Öbür elimi de mi atacağım?
Come on. While I'm still a doll. <laughs>
No. Ne oldu? Allah Allah.
Don't you want to come with me? You're making me sad.
No. Arkadaşlar sürekli düşüyoruz. 5 dakika olmuş bile be. Buradan çek. Buradan da. Buradan buraya.
Hey, I'm up here.
Buraya mı geldin? Sonunda kardeşim.
<laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
Şuradan geri gideceğiz. Dur. Ulan ben nereye gidiyorum?
Şu anda bilmediğim bir yerlere gidiyorum arkadaşlar. Herhalde yanlış yön. Heh. Heh. Bu buraya, bu da buraya. Geç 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 geç. Oha, burada büyük bir şeyimiz var. Eyvallah, hep eyvallah kardeşim. Aa, düştük. Allah'ımıza kavuştuk. Ya, tamam anladık ya kardeşim. Bu kısımları geçeceğim arkadaşlar. Hop, evet. Şuraya mavi elimiz yok. Kırmızı elimizi yerden atalım. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Hadi birazcık hızlanalım. Arkadaşlar hop. Geldik sayılır. Bu bildiğin yapılmıyor. Geri. Geri de gidemiyoruz. Ya yine mi? Ya. Öf ya arkadaşlar. Öf. Mavi elimizde mi yapmamız gerekiyor? Ya. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Sağdan soldan çıkanları video izlemeyi unutmayın. Elimizden bu kadar geliyordu. Üzgünüz. Bay bay. Ne diyeceğimi şaşırdım arkadaşlar. Ya da bu video bu kadar değil. Bu video bu kadar değil. Her zaman videolar o kadar olacak değil arkadaşlar. Yapacağım. Yapacağız bunu arkadaşlar. Yapacağız. 6 boşluk. Boşluğa düşmememiz gerekiyor. Bir kere atladık.
Hop. Buradan buraya gidemiyoruz. Arkadaşlar ya olmuyor. Şuradan şu boruya atlayabilir miyim? Aa. Arkadaşlar yerinden olduk. Sağdan soldan çıkanları izleyin. Görüşürüz. Bay bay.